Çinkodan bahsedelim biraz. Çinko aslında bizim vücudumuzda magnezyumdan sonra en sık bulunan elementimiz. Çinko elementi nerede diye baktığımızda etlerde, hem kırmızı hem beyaz ette, deniz ürünlerinde, bunun yanında tahıllarda, baklagillerde, kabak çekirdeğinde, susamda oldukça fazla miktarda olduğunu görüyoruz. Ama tabii ki topraktan aldığımız mahsullerde artık element düzeyi oldukça azaldı. Çinko miktarı ne ile ilgili diye düşünecek olursak aslında bizim cilt, tırnak, saç, görme duyularımız ile yakından alakalı. Diğer yandan özellikle bağışıklık sistemimiz ve sindirim sistemi sağlığı için de gerekli. Pek çok aslında enzimin yapısında bulunduğunu biliyoruz. Mesela superoksit dismutaz enziminin içerisinde bulunuyor ve antioksidan sisteme güç veriyor. Diğer yandan B altı vitamininin aktif hale dönüşmesi için önemli. T dört hormonunun T üç hormonuna dönüşmesi için önemli. Hangi çinko formunu kullanmamız gerekiyor derseniz çinko pikolinat.